Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem Kan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün tabii koyunu yine saldık her zaman, artık bundan gayrı hep kırdayız da. Bugün yavru keçileri bıraktık. Hani dedik ki artık onlar da alışsınlar kıra bayıra. Yani onlar da alışana kadar birkaç gün böyle idare edeceğim. Keçiler beni bayağı uğraştırıyor arkadaşlar. Yavru keçiler sürekli geride kalmalar, böyle gelmemeler falan. Sizlere biraz keçileri göstereyim bakalım ne yaramazları bir görün. Evet arkadaşlar. Keçilerimiz burada. Yavru keçileri bugün saldık. Ama beni bayağı uğraştırdılar. Geride kalmalar. İşte ikide bir de me me diye ses çıkarmalar işte. Ne bileyim bugün keçiler, yavru keçiler beni uğraştırdı. Onlar zaten beni 3-5 gün uğraştırır, o kesin. O kesin. Keçi alışana kadar 3-5 gün uğraştırır yani. Onun için keçi de alışana kadar hiçbir zaman yani fazla uzaklaşmıyorum keçilerin hamı alması için. Yani hamlamalarını alması için. Abi de zaten biliyorsunuz arkadaşlar benim eniklerim artık kırda. Eniklerim 4 aylık. Enikler 4 aylık. Artık bir de ben her gün kıra geliyorlar. Dün gelmediler. Dün biraz sıkıntıları mı vardı bilmiyorum. Yaklaşmayın, fazla yaklaşmayın. Sizi video alayım. Fazla yaklaşma, seni video alayım. Arkadaşlar bunlar zaten biliyorsunuz üçüsü de kardeş. Şu kancık, şu ikisi erkek. Diğer kardeşlerini de zaten sahiplendirdik sağ olsun. Gelen götüren oldu yani. Babası anası belli olduğu için gelen götüren oldu. Gel yanıma, gel gel. Arkadaşlar bu yaramazlar <laughs> bugün beni bayağı <laughs> uğraştırdılar. Ah. Kulağımı emiyor. Sanki kulaktan süt gelecek ya. Kulağımı emiyor. Neyse. Bunlar bugün beni uğraştırdılar bayağı. <laughs> Ama işte arkadaşlar keçiler böyle şirin de ha. Hani terstir merstir ama vallahi şirindirler. <laughs> Ne? Ne var? <laughs> Ben de süt. Arkadaşlar ben bu keçileri normalde bunların annesi, bunlar üç kardeş. Annesi şey üç tane getirdi. Annesinin bir memesi var arkadaşlar. Diğer memesi sakat. Bir memesi olduğu için bunlar elle biz doyuruyoruz. Onun için bunlar böyle alışkın. Diğerleri de gelir. Uç iç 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 iç. Uç iç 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 iç. Ne güzel de çağırıyorum. Uç iç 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 iç. Uç iç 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 iç. Geliyor arkadaş, o da geliyor. Bunu bir yere bırakalım, o da geliyor bakın. Uç iç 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 iç. Bak arkadaşlar, o da geldi. Bu da bunun kardeşi. Bunlar da ben bunlar duyuruyor. Bunlar hemen kulağa saldırıyor. Ne var kulakta? Ne var kulakta hemen öyle? Süt mü gelecek? Yoruldun mu bugün? Siz de beni araştırdınız ama ha zilliler. Hey, hey. Bir de sek. Bunlar böyle artık kıra bir geldiler mi artık kıra, bundan gayrı kıra alışırlar yani. Hep kıra gelirler. Yani hep gelmek isterler. Koyunları saldın mıydı? Koyunlarla beraber çıkıyorlar dışarıya. Böyle işte bağırıyorsun, koyun sesine alışıyor. Arkadaşlar bu arada telefonu elinde tutarken değneği unuttum. <laughs> Değneği de aldım. Yalnız arkadaşlar bugün drone getirdim. Drone'umu getirdim. Drone'la inşallah böyle havada biraz koyunları çekeceğim. Drone'la havada böyle koyunları çekeceğim. Güzel video olacak. İnşallah umarım beğenirsiniz. Yani seslenme güzel. Uçi çi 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 çi. <laughs> Biraz şeyce oluyor, biraz Çince oluyor, Çince. Uçi çi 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 çi. Uçi çi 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 çi. <laughs> Neyse valla bunlar böyle. Ay yarım kardeşlere bak kardeşlere. Arkadaşlar bunlar demin kavga yaptı. Birbirlerini severler de kavgasız da durmuyorlar. Bunu demin at biraz tepti. Ya köpeği attan hiç korkmuyorlar biliyor musun? Atın ayakları altına falan giriyorlar. O arada at da basınca tabi biraz bağırdı. Biraz acıdı. Yakışıklı!
Talas gel oğlum gel. Talas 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 talas. Talas gel oğlum gel. Bu Talas'dır. Bizim Alaş nerede? Alaş orada. Kalaş da orada yukarıdalar. Arkadaşlar köpek dediğim böyle koyunun içinde olacak. Bak kancık şurada koyunun içinde. Ondan sonra bu da yavrularını korumak için köpeklere saldırıyorlar. Arkadaşlar bugün işte eşeğin heybesinde drone'um var. Bugün eşeğe çok dikkat ediyorum. Drone 6 milyarlık drone'u. Yani eşek 1 milyar 1 milyar olsa heybesindeki drone 6 eşeğe bedel. <laughs> Onun için eşeğe yani mümkün olduğu kadar dikkat etmem lazım. Bazen geride kalıyor. Bazen geride kalıyor. Bazen geride kalıp onu atla gidip getirmek zorunda kalıyorum. Vallahi var ya yani hakikaten atta atı. Çok süper bir at. Atımı ben 4,5 milyara aldım. Vallahi ister inanın ister inanmayın, Allah var yukarıda, yalan haram. Yalan konuşmayı ben sevmem. Vallahi billahi 4,5 milyarı sayıp adamın eline verip atımı alıp getirdim. Ben önce fiyatını söylemek istemedim. Hani derler ya, ya sen ne aldın işte, yarış atı mı aldın ki 4 milyara at aldın. Ama şimdi bazen değiyor. Çünkü bu at var ya benim tam istediğim kriterlere sahip. Yani tamam, yani ben istesem hızlı koşar. Ben onunla hiçbir zaman yani hızlı koşmadım. Benimki at biraz eşekten hızlı koşacak. Koyuna çabuk yetişebilmem için. Şimdi eşek bindin mi çö ha çö çö ha çö çö ha çö gitmiyor. Yani o kadar hızlı değil. Ama ata bindin mi biraz deh dedin mi hemen koşmaya başlar. Bak köpekler böyle hep. Benim köpekler her zaman. Bak ben Kürtçe şimdi onlara koyunların yanına git diyeceğim. Bak nasıl gidecek. Bak Kürtçe söyleyeceğim ha. Hadi pes. Hemen kalktı. Hemen kalktı. Bak şey de kalkar. Yakışıklı. Hadi pes. Bak kalkar ayağa bak hemen bakın gördün. Ben hiçbir zaman bak ben çoğu zaman bunu görüyorum. Arkada çoban arkadaşların köpekleri biz yemek yerken hep etrafımızda. Bak siz o kadar ben yemek videosu çektim. Hiç benim bir köpeğimin yanında gördünüz mü? Çünkü ben köpekleri hiçbir zaman yanıma getirtmem yemek yerken. O köpek işi hep sürünün içinde olacak. İyi sen yemek ye, köpekler de hepsi etrafında, koyun da öbür tarafta otlanıyor. Olmaz. Vallahi ben bazen koyunun böyle bakıyorum gözden uzaklaşıyor ama köpeklerim hep içinde olduğu için işim rahat yani. Diyorum ki benim köpeklerim koyunum yanında. Ama ben burada yemek yesem Köpekler de yanındaysa sen şimdi nasıl rahat olacaksın? Ne biliyorsun derenin içinde kurt var, ne biliyorsun köşeye bir yere kurt gizlenmiş. Belli olmaz, bu tür işler belli olmaz. Onun için hiçbir zaman köpeklerini yemek yerken hiçbir zaman kendini alıştırmayacak. Köpekler bir kere seninle gezmeyecek. Bak benim bu eniklerim, bak benim bu eniklerim şu an benimle geliyorlar. Yani beni izliyorlar işte. Atı izliyorlar. İzin veriyorum. Neden? İyice kıra alışmaları için. Şöyle iyice bir kıra alıştılar mı? Şimdi ben onları azarlasam, bir fırça çeksem, biraz kızsam kıra gelmeyecekler. Korkacaklar, kıra gelmeyecekler. Ama ben ne yapıyorum? Ben onlara 10 gün, bir ay böyle mühlet izin veriyorum yani. Benimle gelsinler. İşte eşekle bazen eşeğe bindim, eşekle beraber geliyorlar. O şekil iyice iyice şey alışana kadar, kıra alışana kadar hiç seslenmiyorum. Konuşmuyorum. Ben diyorum tamam neyse bir gelsinler. Ha kıra alıştıktan sonra vallahi yani şimdi yani şey olsun istemem ama vallahi bazen dövmüşlüğüm var yani. Niye? Çünkü ben azarlıyorum. Hayvan dinlemiyor yani. Ama bazen kalkıp bir sopa hafiften böyle bir şey değdirdim miydi? O artık biliyor. Ha demek ki bu kızıyor. Bunun yanında işim yok. Leş. Bu yavruların babası. Bu yavruların babası bir tanesi benziyor. Arkadaşlar bir tanesi babasına benziyor. Şu keçi halen beni izliyor. Sen de kara alışana kadar sen de beni izle. Sana da müsaade. Bak bu benziyor. Bu babasına benziyor. Bu biraz daha büyüdü mü babası gibi renk atar. Diğer ikisi annesine benziyorlar. Gel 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 oğlum gel. Şari. Şar. Bak arkadaşlar her zaman şey yaparım. Bak yakışıklı oturuyor ya keyfine bak. Hadi bes. Bak bakıyor kalkayım mı kalkmayayım mı kalkayım mı kalkmayayım mı? Aynısı kalkayım. <laughs> Ay Ermeniklere bak. Vallahi çol böyle şen şakrak. Yavru köpekler, yavru keçiler. Doğayla iç içesin. Stresin yok, sıkıntın yok çok şükür. Eşek geride kalma eşek. Senin taşıdığın yük senden kıymetlidir ha. Onun için biraz yürü. Arkada kalma. Şu. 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 Yürü, yürü. Zaten dün de geride kaldın. Atla seni kovalamak zorunda kaldım. Bugün yine öyle olmasın.
Evet arkadaşlar, koyunu suya getirdim. At biraz suyunu içene kadar. Çüş, dur dur la. Atın su içmesini bekle. Koyunu suya getirdim arkadaşlar. Burada iki tane çeşmesi var. İki tane çeşme var burada. İşte karşı tarafta. İkisi de akıyor. Hah. O da suyunu içince gidebilirsin. Kuzular falan su içtiler. Keçiler falan su içtiler. Güzel oldu. Hava hem serin hem sıcak yani şöyle yani. Güneş, hava parçalı bulutlu ya. Güneş bir görünüyor bir kayboluyor. Ondan şey oluyor. Hava sıcak olunca hayvanlar tabii kuzular, koyunlar pek belki bu havada suyu aramaz da şey arar. Keçiler suyu arar, kuzular suyu arar. Var ya! Ya! Arkadaşlar bizim yani her bölgemizde bir çeşme vardır. Yani koyunun su içeceği nasıl bak üç tarafta bir, iki, üç hatta be dört tarafta böyle yani hangi tarafa gitsen orada bir çeşme var yani. Yani malın susuz kalmaz. Bak dağın yanında iki çeşme var. Bak burada da iki tane çeşme var. Bir tanesi burada. Bir tanesi de hemen yan tarafında. Şurada. Bakın. İki çeşme var. Ondan sonra bak burası Dulayşe. Size şimdi drone oraya gideceğim. Orada da su var mesela. Şu arabanın geldiği yerde de asfaltın hemen kenarında Dulayşe yaylası var. Hemen asfaltın kenarında da su var. Yani buralara malın geldi mi malın susuz kalmaz. İçer. Riyad! Ocaca! Richard! Burada eskiden evler kara örtüyken buradan hep şey götürürlerdi. Çorak çorak. Hani evlerin üzerine çorak atarlardı ya burada hep yani eski yani bundan 30 yıl evvel hep çorak evler vardı. Her yani ev yapan gelip burada çorağı alıp evin üstüne atardı. Artık o da gitti hep çatı oldu. Avrupa çıktı. Ne oldu? Evler hep yenilendi. Hani demişler ya delikli namlu çıktı, yiğitlik öldü yani. Silah çıktı, yiğitlik öldü. Bu da öyle oldu. Bizde de Avrupa çıktı. Kara örtüler öldü. Hepsi çatı, hepsi lüks evler oldu falan. Şimdilik öyle. Koyunu suya su verdikten sonra arkadaşlar tabii yemek videosu çekmiyorum. Yani bir yemek yiyeceğim. Bir çay yapıp yemek yiyeceğim. Çünkü acıktım, burada saat şu an 1. Onun için koyunu tekrar şu karşı tarlaya atacağım. Orada güzel bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra bir drone'u uçurup şu karşıki mandırayı, Dulayşe bahçesini falan sizlerle şey yapacağım. Şimdilik öyle.
Burası Dulaşaba yaylası değil de yaylasının bahçesi işte. Burasına biz Dulaşaba bahçesi diyoruz. Çoğu zaman buraya mangala pikniğe geliyoruz. Sizler için biraz oraya çekeyim dedim.
Şimdi tekrar kendime doğru geliyorum. Karşı gördüğünüz köy Kütükşah köyü. Yani benim köyüm. Bak ben tam köşede siyah, siyah birisi oturmuş, o benim. Tam olarak şuradayım. İnerek hem alçalacağım. Hem iniyorum. Hem alçalıyorum. Şu an tam karşımda. Biraz yaklaş. Arkadaşlar valla bu drone çok güzel bir şey. Bir yerde koyun mu kaldı, gider bakar gelirsin. Bir mesela diğer ne diyeyim, bir tarlada ot var mı yok mu diye uçurur gider tarlayı kontrol edersin. <laughs> Güzel, vallahi çok güzel. Kumandası elimde şu anda görüyorsunuz. İşte yani bunu ben 4 kilometre uzağa götürebiliyorum. Ondan sonra 500 metrede yükseğe çıkabiliyorum. Yani nasıl diyeyim, yani istediğim yere ben gayet yani uçarak gidebiliyorum arkadaşlar. Uçuyorum yani. Uçarak istediğim yere gidebiliyorum. Şu an drone'un sesini duyuyorsunuz. Çok acayip güzel bir drone. Onun için şimdi drone'u artık indirmem gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi de çeşmenin yanına gidiyorum. Yeni yapılan çeşme var ya. Şimdi oraya gidiyorum. Biraz orayı çekmeye çalışacağım iyi kötü. Daha sonra geri geleceğim. Biraz havalanayım ki tam yani çeşmenin görüntüsü tam istediğim şekil olsun.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Ya arkadaşlar uydu çekmiş şimdi oldu. Evi olarak orayı belirledi, burayı belirlemedi. Yani o şey yapmadan şu görüntüyü tamamlayabilirsem bunu tekrar kendime doğru getirmem lazım. Şu birinci çeşme, şu da ikinci çeşme. Şöyle biraz ekine doğru gidelim. Bolluk bereket. Ya orayı belirledi ev. Tüh, şansa bak ya. İlk yani orada ses geldi ya İngilizce. Orayı ev olarak belirledi. Ben şimdi drone'u geri, biraz ekini çekeyim, geri geleceğim. Kendime doğru. Bahar ayı böyle. Neyse. Şimdi tekrar çeviriyorum kendime doğru. Çünkü arkadaşlar şeyde sıkıntı. Benim bulunduğum yeri ev olarak belirlemedi. Benim bulunduğum yeri ev olarak belirlemediği için drone'u mecburi tekrar kendime doğru getirmem lazım. Şimdi ani bir iniş olursa benim yanıma değil de önceki orada hani demin ses çıktı ya, oraya belirledi. Orada iner. Yani buradan yani eve dön tuşuna bastığında benim yanıma değil de o ilk belirlediği yere gider. Ben onun için tekrar drone'u tekrar kendime doğru getiriyorum şu an. Tam olarak nerede miyim? Şu köşedeyim. Çünkü değilse hata olur şimdi ani inişlerde. Ani inişlerde benim yanıma değil diğer yere iner. Onun için ben mecburi yanıma getirmek zorundayım. Geldi geldi, yaklaştı yaklaştı. Hem gelirken hem insin hem yaklaşsın.
Ağır ol, ağır ol, ağır ol. Aman ağır ol canım benim. Biraz geri git. Biraz geri git. Şimdi seni burada indirmek zorundayım canım benim. Tekrar uçurmak zorundayım ki burayı ev olarak belirle. Yani eve gelmeni istediğimde gel buraya inen, tamam mı? Canım benim. Evet arkadaşlar, koyunun peşinden dolaşırken iki tane kaplumbağa gördük. Büyük bir ihtimalle dişi, bir tanesi erkek olması lazım. Yani ufak olduğuna bakmayın, erkektir. Yani artık her canlı için baharın üreme zamanıdır. Kurtlar için de üreme zamanıdır. Tilkiler olsun. Yani bahar ayı oldu muydu keklikler için her zaman üreme ayı olduğu için hayvanlar artık üremeye başlar. Zaten kaplumbağaların da yani nesli tükenmek üzere, az, yani çok az. Arkadaşlar şimdi bunlar kışın kaybolur. Bunlar kaçıncı ayda? 9. ayda falan artık bulamazsın. Bunlar artık bulamazsın. Nereye girerler mi? Hemen toprak altına girerler. Yazın beslenir, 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 iyice yağ toplar. O yağla toprağın altında 3 ay, yani 3 ay, 4 ay, 5 ay yatarak şey yapar, dinlenir. Yani 3-5 ay toprağın altında kalarak baharın gelmesini bekler. Bahar gelince de böyle fıldır fıldır şey olarak gezerler. Beraber gezerler. Tabii üreme zamanı olduğu için şimdi şu erkek, şu dişi. Şimdi siz diyeceksiniz nereden biliyorsun, üzerinde dişi mi yazıyor? Hayır. <laughs> Şimdi öyle diyecek diyenler var tahmin ediyorum. Yani sen nereden biliyorsun yani? Alanda erkek dişi mi yazıyor? Hayır. Bıyıklarım çıkmış? Hayır. Öyle bir durum yok. Kafa salaşından belli. Bakın dişiye bakın. Erkeğe bakın. Gayet sakin, delikanlı. Adam delikanlı. Bulmuş bir manita. Bahar ayında çıkmanın faydaları. <laughs> Dişiye bakın. Dişi yumurtlayacak. Böyle biraz da elime alayım. Onları böyle göstereyim. Aslında hiç rahatsız etmesem de olur. Adamlar akşam yemeğini beraber yiyorlar. Saat çünkü burada kaç? Saat şu anda burada 6.30'a yakın. Ha, bunlar da akşam yemeğe çıkmışlar. Tabii bunlar için korona morona yok. Sokağa çıkma yasağı da yok. Kıra bayıra çıkma yasağı yok. <laughs> Oh, bunlar için hayat güzel. Ye iç yat.
Vallahi bakalım ki ne olur yani ne. Bunlar yalnız erkek biraz ufaktır ama. La oğlum hiç mi biraz yeseydin de büyüseydin. Sen şimdi senden gelecek yumurtalar da senin gibi olacak ha. Ufak tefek. Vay. Aa, anneye bak bak kocaman. Çünkü yumurtalar çıkacak, o kadar kalın yumurtalar. Bundan çıkar mı ufak yumurta? Yumurta bundan çıkar mı çıkmaz ancak dişiden çıkar. Neyse fazla saçmalamak istemiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eve de geldim. Yanında misafirim var, keçi. Yürümedi arkadaşlar, yolda kaldı. Yolda kaldı, yürümedi. Yoruldu. İlk defa da kıra geldiği için yoruldu. Halbuki fazla uzakta gitmedim ama sürekli gözüm bunun üzerindeydi. Bu sabah da biraz geride kalıyordu. Ama baktım eve doğru gelirken artık yürümemeye başladı. Ben de onun için onu şeye bindirdim. Eşeğe bindirdim, eve getirdim. Diğer keçiler iyi geldi. Bu biraz yoruldu. Neyse şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoyla görüşmek dileğiyle.